Sık sık inkar etme davranışında bulunan bireylerin çözümlenememiş kötücül anılarının olması muhtemeldir. Bu durum daha çok bastırılması mümkün olamamış ve hatırlanması sonucu ortaya çıkarsa şiddetli öfkelere ve yönetilmesi güç krizlere neden olacağı için bilinçli bir şekilde yapılır. Fakat bile isteye gerçekleşen inkarın mevcut gerçekle çelişmesi gerekir ki bu da cehaletin meşrulaşmasına sebep olur. Olanın inkarı, olmuş olanın zamanında belki geçerli bir tepki olabilirken, şimdi de cahilce bir yaklaşım haline alır. Travmatik mazinin hatırlanmamak için kendini unutturması gerekirken, yeniden ve yetişkin bir zamanda ortaya çıkması rasyonel bir gelişme gösteremeyenlerde ciddi ve antisosyal bir bakış kazanmasına da neden olur. Asıl amacın çözümleme olduğunu düşünürsek, inkar davranışını gösteren kişi için bu çözümü göremeyen, bile isteye görmek istemeyen ve hatta bu sorunun adeta bir Gordiyon düğümü olmasını bekleyen kişi olabileceğini düşünebiliriz. Mantıklı olan sağlıksız inkar etme davranışı yerine çözümlemeci bir yaklaşımla olayları kararlı bir şekilde kabul ederek makul davranışlar geliştirmektir. Diyelim bunu başaramadık ve bu süreç Arap saçı bir düğüme dönüştü. İşte o zaman bazen Büyük İskender gibi kaderin kılıcını elimize alıp o düğümü kesip atmak en doğru seçenek gibi gözüküyor.